Siirt Sağlık Sen beşinci olan Genel Kurulu yapıldı. Siirt Ticaret ve Sanayi Odası Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen Genel Kurul'da tek listeyle gidilen seçimde mevcut Başkan Vesim Eviz ve Yönetim Kurulu üyeleri oy birliğiyle tekrar görev başına getirildi. Genel Kurul'da divan oluşumunun ardından İstiklal Marşı okundu. Şube Başkanı Vesim Eviz bir konuşma yaptı. Sendikal çalışmalar hakkında bilgi veren Eviz, kendilerine güvenen üyelere teşekkür etti.
Sağlık tarihinin en zor ve en çetin virüslerinden biri olan Covid on dokuz sürecini yaşamıştı. Genelde toplumun bütün kesimleri, özelde sağlık çalışanları ağır bedeller ödedi. En ağır bedeli de teşkilatımız ödedi. Teşkilatımızın azizi Abdülaziz Aslan abimizi kaybettik bu süreçte. Başta Aziz abimiz olmak üzere hayatını kaybeden sağlıktaki tüm görev şehitlerimizi rahmetle anıyor, mekanları cennet olsun inşallah. Dile kolay, yola, çıka-, yola çıkalı yirmi yıl oldu. Beşinci dönem ve beşinci olan genel kurulumuzun heyecanını ve sevincini bir kez daha hep birlikte yaşıyoruz. iki bin yılında başlayan üyelik ve iki yıl sonra il temsilciliğim, iki bin yedi yılında dört yüz bir sayısına ulaşıp şubeleşerek şube başkanlığına devam eden uzun soluklu bir mücadele. Bu mücadelenin haklı gururunu bir kez daha hep birlikte yaşıyoruz. Bu mücadelenin en güzel yılı ise Mayıs iki bin sekizde Siirt geneli almış olduğumuz yetki oldu. Elbette ki yetki almak kolay olmadı. Çünkü rakip sendika artık şiddet, baskı ve mobbing uygulamada zirve yapmıştı. Bu vesileyle sindirmek ve susturmak istediler. Ancak baskılarına ve tehditlerine aldırmadık ve cesaretle yolumuza devam ettik. Zor şartlarda, zor bir bölgede, zor bir beldede bu işi yürütüyorduk. Gücünü farklı mihraklardan alan rakiplerimiz ise farklı yol ve metotlara başvurmaya devam etti. Bizler ise korkmadık. La tahzen dedik, çekinmedik, yorulmadık. O günden bugüne inandığımız yolda cesur ve emin adımlarla ilerlemeye devam ettik. Her geçen gün sendikamızın sancağını daha da yükseklere çıkardık.
Bu zor süreçlerde hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan, siz asil duruşlarıyla yanımızda olan siz kıymetli üyelerimize minnet borçluyuz. İşte Memur Sen ve Sağlık Sen her zaman bu mücadelenin öncüsü oldu. Ülkemizde demokrasinin kurumsallaşması, bireysel özgürlük alanı genişletilmesi, inanç ve ifade özgürlüğü önündeki engellerin kaldırılması noktasında her zaman teşkilat gücünü kullanmış ve ülke demokrasisine katkıda bulunmuştur. Bildiğiniz gibi ülkemiz geçmiş tarihlerde olduğu gibi son yirmi yılda da zor süreçlerden geçti. Zaman zaman antidemokratik müdahaleler yapıldı. Bu müdahalelere karşı Memur Sen her zaman olduğu gibi dik durarak şiddetle karşı çıktı ve antidemokratik müdahalelerin her türlüsünü elinin tersiyle itti.
Genel kurulda daha sonra yönetim ve denetim kurullarının faaliyet raporları okundu ve oylanarak oy birliğiyle aklandı. Genel kurula katılan Sendika Genel Başkanı Semih Durmuş, sendikal hakların kazanılması yönünde gerçekleştirdikleri çalışmalar ve sağlık personellerinin yaşadıkları sorunları anlattı. üç bin altı yüz ek göstergeden yararlanacak personelin mağduriyetlerini gidermek için çalışmalar yaptıklarını belirten Durmuş şöyle dedi.
Yapacak olduğumuz bundan sonraki toplu sözleşme görüşmelerinde yüzde yirmilik zammı yüzde yirmi beş, yüzde otuz yapmanın mücadelesini vereceğiz. Açmış olduğumuz o kanaldan, o yolda, yoldan yürüyeceğiz. Buna bağlı olarak değerli arkadaşlar, toplu sözleşmenin en önemli kazanımlarından biri enflasyon zammı farkıdır. Enflasyon farkı zammıdır değerli arkadaşlar. Bizim hatırlarsınız iki bin yirmi bir yılında toplu sözleşme yapıyorken enflasyonun yüzde yirmi olduğunu düşünün. Biz yüzde elliye imza attığımızda bizi bütün teşkilatımız ayakta alkışlar mıydı? Büyük bir başarıyı ortaya koydunuz. Enflasyon yüzde yirmi iken yüzde ellilik bir zamma imza attınız der, der ve teşkilat bizi büyük bir başarı ortaya koyduğumuzdan dolayı alkışlardı. Ama enflasyonun yüzde seksen çıktığı bir yerde yüzde otuzluk bir kazanım değil, yüzde otuzluk bir kayıp söz konusu olurdu. Dolayısıyla kamu çalışanlarını enflasyona karşı ezdirme noktasında, ezdirmeme noktasında enflasyon zammı kazanımı önemli bir kazanım. Bunun altında sadece ve sadece değerli arkadaşlar Memur Sen'in imzası var. Hatırlarsınız yakın bir tarihte Sayın Çalışma Bakanımız televizyonda bir programda kendisine memurlara neden bu kadar zam verildiğini soruyorlar. O da diyor ki bu bir toplu sözleşme kazanımıdır. Arkadaşlar Türkiye'de bugün itibariyle üç bin altı yüz tane uzman ebe ve hemşire arkadaşımız var.
Ama iki yüz beş bin tane ebe ve hemşire arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımız ebelik ve hemşirelik alanında yüksek lisans yapsınlar. Diplomalarını kurumlarına verdiklerinde herhangi bir atamaya, herhangi bir kadroya gereksinim kalmaksızın maaşları, emekli maaşı ve emekli tazminatının doğrudan artacağı önemli bir kazanımdır. Bugün yedi puandır. Bir dahaki toplu sözleşmede on puan, on beş puan, yirmi puan yaparak oradan yürüyeceğiz. Onun için her bir arkadaşıma ben mutlaka bu alanlarda yüksek lisans yapmalarını tavsiye ediyorum. Tabii sadece onlarla mı sınırlı kalacak? Hayır. Hatırlarsınız lisans tamamlama noktasında ilk lisans tamamlama ilk başta sadece ebe, hemşire ve Gevher Nesibe mezunları için çıkmıştı. Ama sonra kapsamını ne yaptık değerli arkadaşlar? Tüm çalışanlarımızı ilgilendirecek şekilde genişlettik mi? Genişlettik. Burada da aynı yolu ve metodu deneyeceğiz. Burada da tüm sağlık lisansiyeri arkadaşlarımızın yapmış oldukları yüksek lisanslara bağlı olarak uzmanlık adı altında özel hizmet tazminatı zammından faydalanmalarını sağlayacağız. Değerli arkadaşlar, bizim Antalya'da bir Türkiye buluşması gerçekleştirdik. O zamana kadar yapmış olduğumuz bütün toplantılarımızda her zaman şunu söylüyorduk. Sağlık çalışanlarının en önemli sorunu performansa bağlı adaletsiz ücret ödeme sistemi. Can acıtıcı bir sistem. iki bin on üç yılından beri sürekli olarak sağlık çalışanlarının gelirleri azalmıştır. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanların gelirleri sürekli artarken sağlık çalışanlarının gelirleri performansa bağlı adaletsiz ücret ödeme sistemi nedeniyle sürekli azalmıştır. Biz bunların grafiklerini yaptık ve toplu sözleşme görüşmelerinde gerek Maliye Bakanlığı'nın, gerek Çalışma Bakanlığı'nın, gerek Sağlık Bakanlığı'nın önüne koyduk. Ve sağlık çalışanlarının ücretlerinde bir iyileştirmenin, taban ücretlerinde bir artışa gidilmesinin gerektiğini vurguladık. Ve değerli arkadaşlar, Antalya'da yapmış olduğumuz Türkiye buluşmasında bizim bütün mücadelesini vermiş olduğumuz bu konuda yapılmış olan düzenleme sağlık çalışanlarını birbirine düşüren, sağlık çalışanlarının çalışma barışını bozan bir düzenlemeydi ve Sağlık Sen olarak biz eylem kararı aldık. O gün gidip Türkiye'de Antalya İl Sağlık Müdürlüğü'nün önünde kitlesel basın açıklaması yaptık. Tüm Türkiye'de iş bırakma ve eş zamanlı basın açıklamaları yapma kararları aldık. Ve değerli arkadaşlar, ortaya koymuş olduğumuz mücadeleyle beraber o günün şartlarında sağlık çalışanları da yapılmış olan düzenlemenin içerisine konuldu. Ondan sonraki süreç içerisinde bütçe görüşmelerinden sonra olsun, şu olsun bu olsun dendi ve süreç uzadı. Ta ki iki bin on dört Mart Tıp Bayramı'na varıncaya kadar süreç sürekli uzatıldı. on dört Mart Tıp Bayramı'nda Sayın Cumhurbaşkanımız çıktı ve kürsüden bir konuşma yaptı. Sağlık çalışanlarına yönelik bir takım düzenlemelerin hayata geçirileceğini söyledi. O düzenlemelerin her biri değerli arkadaşlar, Sağlık Sen'in ortaya koymuş olduğu mücadelenin sonucunda kamuoyunda yer bulmuş, çözümü noktasında emir ve talimat verilmiş olan görüşlerdir. Çalışanların birinin cebinden para alınıp diğerinin cebine konuluyor. Bir taraf mutlu edilirken bir taraf küstürülüyor. Dolayısıyla buna itirazımızı ortaya koyduk. Döner sermaye tavan oranlarının artırılması gerektiğini söyledik. Havuzların ayrılması gerektiğini söyledik. Havuzlar ayrılmadığı sürece siz sağlık çalışanlarının gelirlerini arttıramazsınız. Dolayısıyla mutlaka havuzlar artırılsın, ayrılsın dedik. Aynı, ayrıca değerli arkadaşlar bir de sağlık çalışanlarına ödenecek olan ücretin S U T kapsamının dışına çıkartılmasını söyledik. Biz kamuya hizmet veriyoruz. Yapmış olduğumuz hizmetin karşılığında alacak olduğumuz ücretin S G K tarafından ödenmesinin doğru bir yol ve yöntem olmadığını, nasıl ki bir öğretmenin yapmış olduğu ek ders ücretini okul aile birliğinden, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden almıyorsa, sağlık çalışanlarının da alacak oldukları döner sermayelerin ek ödemelerin hastane bütçesine ve S U T'a bağlı olarak yapılmaması gerektiğini söyledik ve bu noktada önemli düzenlemeler yapıldı. Bunlar bugüne kadar uygulana gelen performans sisteminin adaletsizliklerine çözüm üretecek önemli adımlardır. Kapsayıcı geniş bir düzenleme yapıldı. Eksiklikleri var mı? Evet, bunun da eksiklikleri var. Burada da gene bizim genel idari hizmetler ve yardımcı hizmetler sınıfına yönelik eksiklikler var. İdareci arkadaşlarımıza yönelik eksiklikler var. Bu eksikliklerin giderilmesi için de iki hafta önce Çalışma Bakanımızla görüşme yaptık. Diğer arkadaşlarımızı da kapsayacak düzenlemenin yapılması gerektiğini söyledik. Yıl başına kadar inşallah nasip olursa meclise bu konudaki düzenlemeler gelecek. Yani üç bin altı yüz kapsamının dışında kalan diğer hizmet sınıflarımızın da unutulan, göz ardı edilen arkadaşlarımızın da üç bin altı yüz düzenlemeden faydalanmalarını inşallah sağlayacağız. Şiddet bizim en önemli sorunumuz. Biz hastanede, kurumlarımızda sağlık hizmeti sunuyorken güven duygusu içerisinde vermek istiyoruz. Nereden geleceği belli olmayan bir kurşunun hedefi olmak asla istemiyoruz. Orada şiddete maruz kalmak istemiyoruz. Biz şiddette sağlık çalışanına kalkan elin, sağlık çalışanına sıkılan kurşunun bu milletin vicdanına ve değerlerine kalkan bir el, sıkılan bir kurşun olarak görüyoruz. Dolayısıyla bu sorunu çözeceksek milletçe çözmemiz gerekiyor. Milletin tüm sivil toplum kuruluşlarının, tüm kurum ve kuruluşlarının sağlıkta şiddete karşı duruş sergilemesi ve sağlıkta şiddeti bizim ortadan öyle ya da böyle kaldırmamız gerekiyor. Bununla alakalı yasal düzenleme yapıldı. Çok önemli, çok kapsayıcı Bir düzenleme yapıldı. Yapılmış olan bu düzenlemede değerli arkadaşlar anayasaya bile aykırı diyebileceğimiz sadece sağlık çalışanlarının öncelendiği bir düzenleme yapıldı. Sağlık çalışanlarına yapılmış olan şiddet katalog suçlar içerisinde alındı. Bu önemli bir düzenleme. Ama başlı başına yeterli mi? Elbette ki değil. Bununla alakalı da mutlaka ilave Sağlık Bakanlığı'nın yapması gereken düzenlemeler var. Onu da biz kamuoyuyla zaman zaman paylaşıyoruz. Şimdi önümüze yeni dönemde biraz önce saymış olduğum gibi yeni altı yedi tane hedef koyacağız. Önümüzdeki iki yıl içerisindeki, önümüzdeki toplu sözleşme süreci içerisinde de bunları çözüme kavuşturacağımıza, çözümü noktasında önemli adımlar atacağımıza, atacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Sağlık Sen'in teşkilatının gücü nasıl ki vatanımız, vatandaşımıza dokunuyorsa, Sağlık Sen teşkilatımızın gücü çalışanlarımıza da dokunarak hem vatandaş memnuniyetini hem çalışan memnuniyetini sağlama noktasında sendika olarak çalışıyoruz. Rabbim çıkmış olduğumuz bu yolda birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Sizin de buradaki yapacak olduğunuz genel kurulunuzun Siirt şubemiz için ve sağlık senimiz, sağlık senimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Kabul etmeyenler el kaldırsın.